Babama sakın çaktırmayın mevzuya. O öğrenirse canımızı okur. Tamam Hı.
Abi. Babam çıktı mı?
Çıktı.
Misafirler döndü mü hamamdan?
Ne çok soru soruyorsun kız. Hayırdır? Nereye böyle?
Şirin'e gidiyorum.
Bana bak. Sen de onu çağırsana arada. O da bize gelsin sık sık.
Nereden çıktı şimdi?
Onunla baş başa oturup konuşmak istiyorum.
Neyin peşindesin abi?
Sen ona söyle, o benim neyin peşinde olduğumu anlar.
Nasıl istersen.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hayırdır, ağzın kulaklarına varıyor.
Büyük geçmiş olsun Zeynep abla. Nasılsın?
Nasıl olayım Selvi? Elimde telefon, öyle haber bekliyorum. Değişen bir şey yok. Hadi ben çıkıp hazırlanayım. Görüşürüz canım.
Görüşürüz.
Süslenmiş, nereye gidiyorsun böyle?
Namık'la buluşacağız.
Baban duyarsa öldürür seni Selvi. Nizamoğlu çiftliğine gidiyorum deme bana sakın.
Ya yok. Namık ne yapıp edip gelecek. Yalnız ben abime sen de olacağımı söyledim. Beni iki saat idare ediversen. Ha, ne olur.
Dikkatli olun ama Selvi, tamam mı?
Tamam tamam. Görüşürüz. Bye bye.
Alo Selvi. Babam rahatsızlandı biraz. Çabuk eve gel, seni istiyor.
Peki. Hemen şimdi geliyorum.
Hadi. Ulan! Seni bir daha kardeşimin yanında görmeyeceğim demedim mi? Lan! Demedim mi şerefsiz? He? He? Demedim mi? Ferit Bey, Ferit Bey. Bırakın lan! Bırakın lan! Bırakın! Karısı olursa onu da yakarım. Ulan! Sen kim, Selvi kim lan? Şerefsiz!